Mega Yıldız Lokantası'nı bir lezzet klasiği haline getiren sizce nedir?
Birbirinden enfes etli yemekleri mi?
Sağlık timsali özel zeytinyağlıları mı?
Yoksa her an taze ve leziz bol çeşit salat barı mı?
Mega Yıldız Lokantası toplu taşıma merkezinde yıllardır sizinle.
Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Koordinatörü Doktor Mesut Filizciler, kurumun proje almaya başladığı iki bin on bir yılından itibaren hayata geçirilen projeler hakkında bilgi verdi.
Biliyorsunuz Kasım ayı, iki bin on bir yılının Kasım ayında biz proje alımına başlamıştık. Ee, ve bu döneme kadar on bir çağrı dönemi geçirdik. yüz dört projemiz onaylandı. Ve altmış altı milyon liralık yatırıma biz vesile olduk yaklaşık iki yıl içerisinde.
Evet.
Bunun da otuz iki milyon lira gibi yaklaşık bir tutarını hibe olarak ödedik.
Bu zamana kadar yüz dört projeyle altmış altı milyon liralık yatırıma vesile olduklarını söyleyen Filizciler sözlerini şöyle sürdürdü.
Bugün itibariyle on ikinci çağrımızın seçimleri yapıldı. Ee, biz merkeze yirmi iki proje gönderdik. Göndermiş olduğumuz yirmi iki projenin tamamı onaylandı. Ee, İnşallah yarın ve önümüzdeki hafta e, bu projelerin de sözleşmeleri imzalanacak.
Evet.
Yani onaylanması da bizim açımızdan çok güzel. Çünkü e, biz şuna dikkat ediyorduk. E, bize gelen projeleri biz burada olabildiğince ince eleyip sık dokuyalım. Daha sonra vatandaşımız mağdur olmasın. Gönderdiğimiz her proje onaylansın diye e, biraz da e, çalışmaları o yönde yoğunlaştırmıştık. Dolayısıyla yirmi iki projemiz dediğim gibi onaylandı. yirmi iki proje gönderdik. yirmi ikisi onaylandı. E, bunlardan iki tanesi süt hayvancılığı ile ilgili. üç tanesi et hayvancılığı ile ilgili, besi hayvancılığı. E, on altı tanesi e, kanatlı e, broiler e, işletmesi. Bir tane de mezbaha yapımı.
Evet.
Bunların da toplam bu yirmi iki projenin Balıkesir'imize e, sağlayacağı istihdam katkı yirmi beş milyon dört yüz seksen beş bin T L.
on bir çağrı dönemini geride bıraktıklarını belirten Filizciler, yeni dönemde hayata geçirilen projelerle ilgili de şunları söyledi.
Kalan projelerimiz bir sonraki seçim dönemine geliyor. Yani işte Ağustos ayında bir daha bir seçim kurulu var Ankara'da.
Evet.
İnşallah onlarda da gene birkaç kanatlı işletmemiz var. Bir de onların dışında zeytinyağı işleme tesisi, yine tıbbi aromatik bitki, bir de arıcılık, bir de kırsal turizm.
Hı hı.
Bu kapsamda da yaklaşık yedi milyon liralık da bir yatırım da oradan e, istihdamını sağlamayı düşünüyoruz Balıkesir'e. İnşallah bunun da üç buçuk milyon lirasını hibe olarak ödeyeceğiz.